Afrika mitolojisi, Afrika kıtasının zengin kültürel çeşitliliğini, derin manevi inançlarını ve karmaşık toplumsal yapısını yansıtan geniş bir hikayeler, tanrılar, kahramanlar ve yaratıcı varlıklar koleksiyonudur. Bu mitolojik sistem, binlerce yıl boyunca sözlü geleneklerle nesilden nesile aktarılmıştır ve her bölge, her halk grubu kendi efsanelerini ve tanrılarını yaratmıştır. Afrika mitolojisinin merkezinde, evrenin, dünyanın ve insan hayatının kökenlerini açıklayan yaratılış mitleri yer alır. Bu hikayeler, Afrika halkların dünya ile olan derin bağını ve doğa ile uyum içinde yaşama inancını yansıtır. Şimdi, Afrika mitolojisini detaylı, merak uyandırıcı ve ilgi çekici bir hikaye tarzında anlatmaya başlayalım. Kaos ve ilk tanrılar. Afrika mitolojisinin yaratılış efsanelerine göre, başlangıçta sadece kaos vardı. Bu kaos, her şeyin iç içe geçtiği, düzenin ve şeklin henüz var olmadığı bir durumdu. Evren, şekilsiz, karanlık ve hareketsizdi. Ancak bu kaosun içinde, potansiyel bir enerji yatıyordu. Zamanla, bu enerji, evrenin ilk tanrılarını ve yaratıcı varlıklarını doğurdu. Bu tanrılar, Afrika mitolojisinin temelini oluşturan ve dünyanın yaratılışını başlatan ilahi güçlerdi. Afrika'nın farklı bölgelerinde bu yaratıcı tanrılar farklı isimlerle ve şekillerde anılsa da, hepsi evrenin kaostan düzene geçişinde kilit rol oynadı. Batı Afrika'da, özellikle Yoruba halkı arasında, yaratıcı tanrı Olodumare olarak bilinir. Olodumare, evrenin ve tüm yaşamın yaratıcısı olarak kabul edilir. O her şeyin başlangıcında vardı ve evreni, tanrıları, dünyayı ve insanları yarattı. Olodumare ve yaratılış süreci. Olodumare, evrenin başlangıcında, ilk tanrıları ve yaratıcı varlıkları doğurdu. Onlardan biri, Tanrı Obatala idi. Obatala, saf beyaz renkle ilişkilendirilen bir tanrıydı ve saflığın, dürüstlüğün ve yaratılışın sembolü olarak kabul edilirdi. Olodumare, Obatala'ya dünya üzerinde yaşam yaratma görevini verdi. Ona bu görevi yerine getirmesi için kutsal beyaz kil verdi ve onu dünyaya gönderdi. Obatala, bu kutsal kil ile insanları şekillendirmeye başladı. Kilin her bir parçasını elleriyle şekillendirdi, onlara baş, kollar, bacaklar ve gövdeler verdi. Obatala, insanları yaratırken büyük bir titizlikle çalıştı, her bir detayı özenle şekillendirdi. Ancak, yaratılış sürecinde bir hata yaptı. Obatala, yarattığı insanlara hayat üflemek için biraz dinlenmeye karar verdi ve dinlenirken, tanrıların içkisi olan palm şarabından içti.
Bu sarhoşluk anında, bazı insanları kusurlu yarattı, kimisi topal, kimisi kör, kimisi de diğer insanlardan farklıydı. Obatala, sarhoşluktan uyandığında yaptığı hatayı fark etti ve çok üzüldü. Ancak, Olodumare ona teselli verdi ve kusurlu insanların da kutsal olduğunu, onlara özel bir sevgi gösterilmesi gerektiğini söyledi. Obatala, bu hatasından sonra, yarattığı her insanı sevmeye ve korumaya ant içti. Bu hikaye, insan hayatının çeşitliliğini, herkesin farklı yetenekler ve zayıflıklarla doğduğunu, ancak her bireyin eşit derecede değerli olduğunu vurgular. Yemaja, denizlerin ve doğurganlığın tanrıçası. Afrika mitolojisinde, denizlerin ve doğurganlığın tanrıçası olan Yemaja, hayatın yaratılışında önemli bir rol oynar. Yemaja, Yoruba mitolojisinde en önemli tanrıçalardan biri olarak kabul edilir ve denizlerin derinliklerinde yaşar. O tüm yaşamın annesi olarak görülür ve doğurganlığın, anneliğin ve bereketin sembolüdür. Efsaneye göre, Yemaja, gökyüzü tanrısı Obatala ile birleştiğinde, ilk tanrıları ve insanları doğurdu. Yemaja'nın vücudu, doğanın çeşitli unsurlarını temsil eden birçok tanrıyı dünyaya getirdi. Gözyaşları nehirler ve denizler haline geldi, nefesi rüzgarı ve dalgaları yarattı, karnından çıkan tanrılar ise yeryüzündeki yaşamın çeşitli yönlerini yönetmek için dünyaya indi. Yemaja, aynı zamanda insanların koruyucusu olarak da kabul edilir. Denizlerde yaşayan ve balıkçılara, denizcilere koruma sağlayan bir tanrıçadır. Ona adaklar sunanlar, onun koruyucu ruhunun gücünü hissederler ve denizlerde güvenli yol alırlar. Yemaja, denizlerin enginliğini ve doğurganlık gücünü simgeler, bu nedenle ona saygı duyan insanlar, onun gücünün farkındadır ve denizlerin ona ait olduğunu bilirler. Yemaja'nın efsanesi, Afrika mitolojisinde suyun ve doğurganlığın önemini vurgular. Hayatın kaynağıdır ve Yemaja'nın denizleri, insanlara yaşam veren bir rahim olarak kabul edilir. Denizlerin gücü, doğanın döngüselliği ve yaşamın devamlılığı Yemaja'nın hikayelerinde anlatılır. Anansi, hilebaz örümcek tanrı ve bilgeliğin taşınması. Afrika mitolojisinin en ilginç figürlerinden biri de Anansi adındaki hilebaz tanrıdır. Anansi, Batı Afrika mitolojisinde, özellikle Akan halkı arasında, önemli bir yere sahiptir. Anansi, genellikle bir örümcek olarak tasvir edilir ve hilekarlığı, zekası ve kıvrak zekasıyla tanınır. Anansi'nin hikayeleri, Afrika mitolojisinde bilgelik, kurnazlık ve hayatta kalma dersleri veren eğlenceli ve düşündürücü masallar olarak bilinir. Bir hikayeye göre, Anansi bir gün dünyadaki tüm bilgeliği toplamak istedi. Bunun için, bilgeliği taşıyabileceği bir kaba ihtiyacı vardı.
Bir kap buldu ve içine dünya üzerindeki tüm bilgeliği doldurdu. Anansi, bu bilgeliği güvenli bir yere saklamak istiyordu, bu yüzden onu bir ağacın tepesine gizlemeye karar verdi. Ancak, Anansi, bilgeliği ağacın tepesine çıkarmaya çalışırken, kabı düzgün bir şekilde taşıyamadı. Kap sürekli olarak devriliyor ve bilgeliği yere dökülüyordu. Anansi, bu durumda çok sinirlendi. O sırada, Anansi'nin küçük oğlu onu izliyordu ve ona bir tavsiyede bulundu: "Neden kabı sırtına alarak taşımıyorsun, baba?" Anansi, oğlunun tavsiyesini dinledi ve bilgeliği sırtına alarak ağacın tepesine çıkmayı başardı. Ancak, bu olay Anansi'ye büyük bir ders verdi. O güne kadar, bilgeliği topladığını ve sahip olduğunu düşünmüş, ancak küçük oğlunun basit bir önerisiyle hata yaptığını fark etmişti. Anansi, bilgelik dolu kabı yere bıraktı ve bilgeliğin sadece bir kişide toplanmaması gerektiğini, herkesin bilgeliğe ulaşabilmesi gerektiğini anladı. Bilgelik, dünyaya yayıldı ve herkes ondan bir pay aldı. Anansi'nin bu hikayesi, bilgelik, paylaşım ve alçak gönüllülük üzerine derin dersler verir. Anansi'nin kurnazlığı, bilgelik peşindeki arzusu ve sonunda öğrendiği ders, Afrika mitolojisinde bilginin paylaşımının ve toplumun bir arada yaşamasının önemini vurgular. Şango, gök gürültüsü ve adaletin tanrısı. Afrika mitolojisinde Şango, gök gürültüsü, şimşek ve adalet tanrısı olarak bilinir. Şango, Yoruba panteonunun en güçlü tanrılarından biridir ve onun gücü, gök gürültüsü ve şimşeklerle simgelenir. Şango, adaleti sağlamak için gökyüzünde hüküm süren bir savaşçı tanrıdır ve onun öfkesi, yeryüzünde fırtınalar ve yıldırımlar olarak hissedilir. Şango, başlangıçta bir insan kraldı ve Oyo İmparatorluğu'nun en büyük hükümdarlarından biri olarak tanındı. Hükümdarlığı sırasında büyük başarılar elde etti, ancak zamanla gücünü kötüye kullanmaya başladı. Şango'nun hırsı ve kontrolsüz öfkesi, onu yoldan çıkardı ve sonunda ölümüne yol açtı. Ancak, ölümünden sonra Şango ilahlaştırıldı ve gök gürültüsü ve şimşek tanrısı olarak tapınılmaya başlandı. Şango'nun hikayesi, güç, adalet ve intikam temalarını işler. Şango, adaletsizlikle karşılaştığında, öfkesini şimşek ve gök gürültüsü olarak ortaya koyar. Onun öfkesi, doğanın yıkıcı gücünü simgeler, ancak aynı zamanda adaletin sağlanması için gereken kararlılığı ve gücü de temsil eder. Şango'ya tapanlar, onun gücünden korkar, ancak aynı zamanda onun adaletine de güvenirler. Şango, savaşçı bir tanrı olarak, aynı zamanda cesaretin ve liderliğin de sembolüdür. Onun hikayeleri, liderlerin gücünü nasıl kullanmaları gerektiği, adaletin nasıl sağlanacağı ve gücün yanlış kullanımının nasıl felakete yol açabileceği konusunda dersler verir.
Şango'nun efsaneleri, özellikle Afrika'da fırtınaların ve gök gürültüsünün doğal fenomenlerle nasıl ilişkilendirildiğini ve bu doğal güçlerin insan hayatındaki anlamını açıklar. Mavuclisa, günün ve gecenin ikizleri. Batı Afrika'nın Dahomey halkı arasında, yaratılış tanrıları olan Mavu ve Lisa, günün ve gecenin, güneşin ve ayın, sıcaklığın ve soğukluğun sembolleridir. Mavu ve Lisa, evrenin düzenini ve dengelerini temsil eden ikiz tanrılardır. Onlar, birlikte evreni yaratmış ve her şeyin yerli yerinde olmasını sağlamışlardır. Efsaneye göre, Mavu ve Lisa, evrenin yaratılışında birlikte çalışmışlardır. Mavu, ay tanrıçası olarak, gecenin serinliğini ve yumuşaklığını simgeler. O, yaratılışın dişi unsuru olarak kabul edilir ve doğurganlık, koruma ve annelikle ilişkilendirilir. Lisa ise güneş tanrısı olarak, günün ışığını, sıcaklığı ve enerjisini temsil eder. O, yaratılışın eril unsuru olarak kabul edilir ve güç, liderlik ve düzenle ilişkilendirilir. Mavu ve Lisa, evrenin iki karşıt kutbu olarak birlikte çalışarak, günün ve gecenin, sıcaklık ve soğukluğun, aydınlık ve karanlığın dengesini sağlarlar. Bu ikili tanrılar, dünyanın düzenini korumak için sürekli olarak uyum içinde çalışır. Mavu ve Lisa, ayrıca çocukları olan diğer tanrılar aracılığıyla doğayı ve insan hayatını şekillendirmiştir. Bu hikaye, Afrika mitolojisinde dengeli bir evren anlayışını yansıtır. Mavu ve Lisa'nın hikayesi, karşıt güçlerin uyum içinde çalışmasının önemini vurgular. Doğadaki döngüler, bu ikiz tanrıların işbirliği sayesinde devam eder. Bu hikaye, Afrika mitolojisinde sadece doğanın değil, aynı zamanda toplumsal ve kişisel yaşamın da denge içinde olması gerektiğini öğretir. Orunmila, bilgelik ve kehanet tanrısı. Afrika mitolojisinde, özellikle Yoruba halkı arasında, Orunmila bilgelik, kehanet ve kaderin tanrısı olarak büyük bir saygı görür. Orunmila, evrenin düzenini bilen ve insanlara rehberlik eden bir tanrıdır. Onun bilgeliği, sadece geleceği görme yeteneğinden değil, aynı zamanda insanların kaderlerini anlamalarına ve doğru yolu bulmalarına yardımcı olma gücünden gelir. Orunmila, yaratılış sürecinde önemli bir rol oynamıştır. Efsaneye göre, Olodumare, evreni yaratmaya karar verdiğinde, Orunmila'ya her şeyin düzenini ve işleyişini öğretmiştir. Orunmila, bu bilgiyi insanlara aktarmak için yeryüzüne inmiştir. O, insanlara İfa kehanet sistemini öğretmiştir. Bu sistem, karmaşık bir kehanet yöntemi olup, Orunmila'nın bilgeliğini ve evrenin sırlarını anlamak için kullanılır.
İfa kehanet sistemi, Orunmila'nın sembolik dili olarak kabul edilir ve bu sistemle çalışan bir rahip, insanlara hayatlarıyla ilgili tavsiyelerde bulunur. Orunmila, insanlara kaderlerinin nasıl işlediğini, hangi kararların doğru olduğunu ve hayatlarının hangi yöne gitmesi gerektiğini gösterir. Onun bilgeliği, sadece kehanet yoluyla değil, aynı zamanda ahlaki öğretileriyle de kendini gösterir. Orunmila'nın hikayeleri, insanların doğru yolu bulmaları, ahlaklı ve bilgece yaşamaları için onlara rehberlik eder. Orunmila'nın mitolojideki hikayeleri, bilgelik ve kehanet üzerine derin dersler verir. İnsanların kaderlerini anlama, evrenin sırlarını çözme ve doğru yolu bulma arayışlarında onlara yol gösteren bir ışık olarak kabul edilir. Bu hikayeler, Afrika mitolojisinde bilginin ve ahlaki değerlerin nasıl korunması gerektiğini vurgular. Legba, tanrıların elçisi ve hilebaz. Batı Afrika mitolojisinde, özellikle Vodun inancında, Legba tanrıların elçisi, yolların ve geçitlerin tanrısı olarak bilinir. Legba, tanrıların ve insanların dünyası arasında bir köprü görevi görür ve her iki dünya arasında iletişimi sağlar. O aynı zamanda bir hilebaz tanrıdır ve sık sık hilelerle, oyunlarla ve zekasıyla tanrıları ve insanları kandırır. Legba'nın hilekarlığı, sadece eğlenceli hikayeler yaratmakla kalmaz, aynı zamanda önemli dersler de verir. Bir hikayeye göre, Legba, tanrılar arasında bir yanlış anlaşılmayı düzeltmek için bir plan yapar. Tanrılar, birbirlerine olan güvenlerini kaybetmiş ve bir araya gelip sorunlarını konuşmaktan çekinmişlerdir. Legba, bu durumu düzeltmek için bir oyun oynamaya karar verir. Legba, her bir tanrıya gizlice gider ve diğer tanrılardan biri hakkında yanlış bir bilgi verir. Her tanrı, bu yanlış bilgiye inanır ve sonunda tüm tanrılar Legba'nın hilelerini fark eder. Legba, tanrılara doğruyu ve yanlışı ayırt etmenin önemini, birlikte çalışmanın gücünü ve iletişimin değerini öğretir. Tanrılar, sonunda birbirlerine güvenmenin ve birlikte çalışmanın önemini anlarlar ve Legba'nın hilesi, onların bir araya gelmesini sağlar. Legba'nın hikayeleri, Afrikalı halklar arasında yaygındır ve genellikle hayatın karmaşıklığını, hilebazlığın ve zekanın önemini vurgular. Legba, aynı zamanda günlük yaşamda karşılaşılan zorluklarla başa çıkma, zorluklar karşısında yaratıcı olma ve doğru yolu bulma konusunda da önemli dersler verir. Maba Mwana Varesa, yağmurun ve biranın tanrıçası. Zulu mitolojisinde, Maba Mwana Varesa yağmur, bereket ve biranın tanrıçası olarak bilinir. O insanların ekinlerinin büyümesi ve toprağın verimli olması için yağmuru getirir. Aynı zamanda, insanların sosyal hayatının önemli bir parçası olan biranın koruyucusu olarak kabul edilir.
Bir hikayeye göre, Baba Mwana Waresa, yeryüzünde bir eş bulmak için göklerden iner. Ancak, o, sadece görünüşe değil, ruhun güzelliğine de önem verir. Bu nedenle, bir gün yeryüzünde dolaşırken, fakir bir köylü olan Tandive ile karşılaşır. Tandive, dürüst ve cömert bir adamdır, ancak fakirdir. Baba Mwana Waresa, Tandive'nin içtenliğinden etkilenir ve onunla evlenmeye karar verir. Baba Mwana Waresa, Tandive'yi göklerdeki sarayına götürür ve ona bir tanrıça olarak sahip olduğu her şeyi sunar. Tandive'nin dürüstlüğü ve cömertliği, Baba Mwana Waresa'nın kalbini kazanır ve onlar birlikte mutlu bir yaşam sürerler. Bu hikaye, Zulu halkı arasında, ahlakın ve içsel güzelliğin, zenginlikten daha değerli olduğunu vurgular. Baba Mwana Waresa, aynı zamanda biranın tanrıçası olarak, Zulu kültüründe biranın sosyal hayatın merkezindeki rolünü de temsil eder. Bir bira töreni sırasında, Zulu halkın Baba Mwana Waresa'ya saygı gösterir ve onun bereketini kutlar. Bu törenler, toplumun bir araya gelmesini ve birliği simgeler. Nyame ve Anansi, Altın Sandık Hikayesi. Batı Afrika mitolojisinde, özellikle Akan halkı arasında, Nyame gökyüzü tanrısıdır ve Anansi'nin hikayelerinde önemli bir rol oynar. Bir gün, Anansi, Nyame'den tüm hikayelerin kendisine ait olmasını ister. Nyame, Anansi'nin bu isteğini yerine getirmek için ona zor bir görev verir, evrenin en tehlikeli dört yaratığını yakalaması gerekir: Mmoboro, eşek arısı, Onini, yılan, Osebo, leopar ve Moatia, peri. Anansi, bu tehlikeli yaratıkları yakalamak için zekasını kullanır. İlk olarak, Mmoboro'yu yakalamak için bir kaba tatlı bir içecek koyar ve eşek arısını içine çekmeyi başarır. Onini'yi kandırarak, onun uzunluğunu ölçmek için bir dalın üzerine yatar ve sonra onu bağlayarak yakalar. Osebo'yu yakalamak için bir çukur kazıp üzerine örter ve onu tuzağa düşürür. Moatia'yı ise kandırarak, onun kendisini bir ağaca bağlamasına neden olur ve böylece onu da yakalar. Anansi, bu yaratıkları yakaladıktan sonra, Nyame'ye getirir. Nyame, Anansi'nin cesareti ve zekasından etkilenir ve tüm hikayelerin sahibi olmasını kabul eder. Anansi, bu sayede tüm hikayeleri dünyaya yayar ve Nyame, hikayelerin insanlara öğretici ve eğlenceli olması gerektiğini söyler. Bu hikaye, Anansi'nin zekası ve kurnazlığı ile Nyame'nin adaletini ve cömertliğini bir araya getirir. Hikayelerin, insanlara bilgelik, ahlak ve hayatta kalma becerileri öğretmek için nasıl kullanıldığını vurgular. Oduduva ve İlejife'nin kuruluşu. Yoruba mitolojisinde, Oduduva dünyanın ilk insanı ve İlejife'nin kurucusu olarak kabul edilir. İlejife, Yoruba halkı için kutsal bir şehir olup, dünyanın yaratılışının başladığı yer olarak görülür.
Efsaneye göre, Olodumare, Oduduya'ya yeryüzüne inmesi ve dünyayı düzenlemesi görevini vermiştir. Ona bir kum torbası, bir horoz ve bir demir parçası vermiştir. Oduduwa, bu eşyaları kullanarak, dünyanın ilk kara parçasını oluşturmuştur. Demir parçasını suya bırakarak, üzerinde durabileceği sağlam bir zemin yaratmıştır. Kum torbasını açarak, yeryüzünü genişletmiş ve horozun gagasıyla bu kumu yayarak kara parçalarını oluşturmuştur. Oduduwa, yeryüzünü oluşturduktan sonra, İlejife şehrini kurmuş ve bu şehir, Yoruba halkının kültürel ve dini merkezi haline gelmiştir. Oduduwa, Yoruba halkı için ilk hükümdar olarak kabul edilir ve onun soyundan gelenler, Yoruba kralları olarak anılır. Oduduya'nın hikayesi, Yoruba halkının kökenini ve dünyayla olan ilişkisini anlatır. İlejife, Yoruba mitolojisinde kutsal bir şehir olarak kabul edilir ve bu şehir, Yoruba halkının kültürel kimliğinin ve dini inançlarının merkezi olarak görülür. Afrika mitolojisi, bugün hala Afrika'nın birçok bölgesinde yaşayan bir kültürel ve manevi gelenektir. Bu mitolojik hikayeler, Afrika halkların kimliğini, tarihini ve dünya görüşünü şekillendirmeye devam eder. Afrika mitolojisi, toplumsal düzenin korunması, doğanın kutsallığı ve insan hayatının anlamı üzerine derin dersler verir. Günümüzde Afrika mitolojisi, sanat, müzik, edebiyat ve film gibi alanlarda da etkisini sürdürmektedir. Bu hikayeler, modern Afrika kültürüne ilham vermekte ve Afrika halkların geçmişine ve kimliğine dair güçlü bir bağlantı sunmaktadır. Aynı zamanda, Afrika mitolojisi, çevresel sürdürülebilirlik, toplumsal adalet ve insan hakları gibi modern dünyanın zorlukları karşısında da bir rehberlik kaynağı olarak kabul edilmektedir. Afrika mitolojisinin zengin hikayeleri, evrenin, dünyanın ve insan hayatının kökenlerine dair derin bilgelik ve anlayışlar sunar. Bu hikayeler, Afrika halkların doğayla ve birbirleriyle olan güçlü bağlarını yansıtır ve bu bağların korunmasının ne kadar önemli olduğunu öğretir. Afrika mitolojisi, sadece eski hikayeler bütünü değil, aynı zamanda Afrika'nın birçok bölgesinde hala canlı bir kültürel ve manevi gelenektir. Bu mitolojik sistem, Afrika halkların kimliğini, tarihini ve dünya görüşünü şekillendirmeye devam eder. Afrika mitolojisi, doğayla olan güçlü bağ, toplumsal uyum ve evrenin dengesi üzerine derin dersler verir. Afrika'nın farklı bölgelerinde, bu mitolojik hikayeler hala ritüeller, danslar, müzikler ve gelenekler aracılığıyla yaşatılmaktadır. Afrika mitolojisi, sanat, müzik ve edebiyat gibi alanlarda da etkisini sürdürmekte ve modern Afrika kültürüne ilham vermektedir.
Bu mitolojik hikayeler, doğanın korunması, toplumsal adaletin sağlanması ve insan hayatının anlamı üzerine derin düşünceler sunar. Afrika mitolojisi, modern dünyanın karşı karşıya olduğu çevresel ve toplumsal zorluklar karşısında, insanlığa rehberlik edebilecek kadim bir bilgelik sunar. Afrika mitolojisi, evrenin, dünyanın ve insan hayatının kökenlerini açıklayan zengin ve derin hikayeler bütünü sunar. Olodumare'nin yaratılış süreci, Yemaja'nın denizlerin annesi olarak rolü, Anansi'nin hilekarlığı ve bilgelik arayışı, Shango'nun adalet ve gök gürültüsüyle olan bağlantısı, Mawu ve Lisa'nın evrenin dengesini sağlama çabaları, Afrika mitolojisinin temel taşlarını oluşturur. Bu hikayeler, sadece mitolojik anlatılar değil, aynı zamanda Afrika halkların kimliğini, kültürel değerlerini ve dünya görüşünü yansıtan kutsal metinlerdir. Afrika mitolojisi, doğanın kutsallığını, toplumsal uyumun önemini ve insan hayatının anlamını öğretir. Bu mitolojik sistem, modern dünyada da etkisini sürdüren, insanlığa ilham veren ve rehberlik eden kadim bir bilgelik kaynağıdır. Afrika mitolojisi, kıtanın derin kültürel çeşitliliğini ve zenginliğini yansıtan sayısız hikaye, tanrı ve kahraman barındırır. Her biri, Afrika'nın farklı bölgelerindeki halkların inançlarını, doğa ile ilişkilerini ve toplumsal düzenlerini anlatır. Bu hikayeler, yalnızca geçmişte yaşanmış mitolojik olayları değil, aynı zamanda Afrika halkların günlük yaşamlarını, ahlaki değerlerini ve evreni anlama biçimlerini de şekillendirir.